Burada her gün gelip kitaplarımı değiştiriyorum. Bazen bilgisayarda oturup ders çalışıyorum. Bazen kitaplarımı masada oturup okuyorum. 2016 yılında 665 kitap okudum. Kütüphanede okuyorum bazen. Bazen yeni yapılan parkta okuyorum. Bazen evde okuyorum. Evde getirip değiştiriyorum. Bazen 64 sayfa, bazen 56 sayfa, bazen 100 sayfa. Bir kitabı 15 dakika, 20 dakikada bitiriyorum. Ben kitap okumayı çok sevdiğim için diğer arkadaşlarım sokakta oynuyorlar. Ben burada çok kitap okuyorum, evde de okuyorum. Dediğim gibi bazen de bilgisayarlarla oynuyorum. Bizim inkılaptaki hocaların bizi getirdiği buraya dediler kimliğinizi getirin, kitabı kaydolun, kitap okumaya kaydolun. Ben de oldum. Bundan sonra aldım. Annem ile babam dediler çok kitapları sesli oku. Okudum, okudum, okudum. Sonra birinci oldum. Yarı yıl tatili olduğu zaman derslerim çok iyiydi. Karnem takdirdi. Ortalamam 87, 88'e çok yakın. Evet, önceden ben kitap okumadan önce fazla anlayamıyordum. Abim bana söylüyordu. 1'den 4'e kadar çok kitap okudum, okudum, daha anlayabiliyorum. Ben bu sözü bir kitapta okudum. Başarının kilidi her zaman kitap okumakla başlar. Evet, her zaman siz de kitap okuyun. Annem ve babamın gösterdiği çabayı ileride büyük bir meslek sahibi olduğum zaman onları gururlandırmak istiyorum.
Sizinle bir ayrı bir haber yapsın. Evet.